Aliağa Belediyesi'nin Aliağa'mızın doğal, tarihi ve kültürel varlıklarının tanıtılması ve kentimizin kalkınması amacıyla başlattığı markalaşma çalışmaları kapsamında Aliağa yepyeni projelere kavuşuyor. Güzelhisar'ın doğal ve tarihi dokusuna uygun, Aliağa'nın modern yüzünü yansıtan Güzelhisar Sosyal Tesisleri kısa süre içerisinde hizmete açılarak Aliağalıların, yerli turistlerin, tarih ve doğa tutkunlarının buluşma noktası haline gelecek. Marka Kent Aliağa projesiyle Aliağa mahalleleri yeniden hayat buluyor. Projeyle kültürel mirasa sahip çıkılması, doğal ve yöresel ürünlerin tanıtılması amaçlanıyor. Doğayla iç içe tasarlanan Güzelhisar Sosyal Tesisleri, ziyaretçilerine ailece vakit geçirmek için ferah bir ortam sunacak. Ziyaretçilere Güzelhisar Deltası'na uzanan yemyeşil manzara eşliğinde cam restoran, kış restoran, yaz bahçesi, özel teraslar ve balkonlarda geleneksel köy kahvaltısı, Ege mutfağından yöresel lezzetlerle dolu öğle ve akşam yemekleri sunulacak. Oyun alanları, çocukların güvenle eğlenceli vakit geçirmesine imkan sağlayacak. Tesis içerisinde yer alan köy pazarıyla yöresel Aliağa ürünleri ziyaretçilerin beğenisine sunulacak. Güzelhisar Sosyal Tesisleri etkinlik ve toplantı organizasyonlarının gerçekleştirilebileceği geniş bir alana sahip olacak. Güzelhisar, eşsiz yeşil doğası, Saruhanoğulları ve Osmanlı döneminden kalma eski camileri ve sokaklarıyla ziyaretçilerini tarihi bir yolculuğa çıkaracak.
Zenginliklerle dolu kentimizin değerlerini yaşatmak ve Aliağa'da baştan sona her alanda kalkınma sağlamak amacıyla başlattığımız markalaşma çalışmaları kapsamında Aliağa çağdaş projelerle gelişmeye devam edecek. Aliağa'mıza hayırlı olsun.